Rüyada yer fıstığı görmek ne anlama gelir? Rüyada yer fıstığı görmek, sevinç ve neşe dolu günler yaşamaya, sosyal ortamlara girmeye, toplum tarafından saygınlık elde etmeye, yer fıstığı görmek kişi için geleceğe yönelik yapılacak önemli yatırımlara, maddi anlamda güzel gelire, güzel farklı işler yapmaya delalet eder. Rüyada yer fıstığı yemek, kişinin ağız tadının yerinde olacağına, bolluk ve bereket yaşamaya, geçim sıkıntısı çekmemeye, kazanılan paranızın bereketine işaret eder. Rüyada yer fıstığı ikram etmek ise tüm hayallerin gerçek olmasına, kişinin zenginliğini ihtiyacı olan kimseler ile de paylaşmasına, kazancının her geçen gün artmasına işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.